Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Ölmez Aslan, Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni ziyaret etti. Ziyaret ettikleri sınıflarda öğrencilerle hedefleri konusunda sohbet eden Vali Aslan, okul idarecilerinden eğitim faaliyetleri hakkında bilgi alarak gerçekleştirdiği Öğretmenler Odası toplantısında öğretmenlerimize Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ve eğitim konusundaki özverili çalışmalar için teşekkür etti.
İncitme. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince. Yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin.
Düzce'nin turizm potansiyelini geliştirmek üzere önemli yatırımları hayata geçiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, turizm yatırımlarını destekleyecek en önemli girişim olan konaklama tesislerinin gelişmesi ve çeşitlenmesi için de girişimlerde bulunuyor. Başkan Özlü'nün öncülüğünde Düzce 4 yıldızlı bir zincir otele daha kavuşacak.
Hayırlı olsun.
Evet, memleketimiz hayırlı olsun.
Uzun süredir görüştüğümüz Düzce'mizde sonunda bir kontrat imzalamak, burada yapılacak olan ilk uluslararası otelin kontratını başlamak nasip oldu. Öncelikle bunun için şükrediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bütün katılımcılara. Ben Murat Özer olarak Wyndham Hotels and Resorts adına Ramada markamızda burada bulunmaktan gerçekten gurur duyduğumu bilmenizi istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bugün bizim için mutlu bir gün. Sayın Bakanımızın uzun süredir planladığı, Düzce'ye kazandırmak istediği zincir markalardan bir tanesini bugün itibariyle kazandırmış bulunuyoruz. İnşallah kısa sürede de inşaatımızı tamamlayıp hizmete açacağız. Planımız 2025 yılının sonuna kadar açılışımızı yapmak olacak. Öncelikle 200 odalı, yaklaşık 400 yataklı bir kompleksin 120 yataklı bölümünü açacağız. Devamında ihtiyaca göre 80 odayı daha ilave edeceğiz. Düzce'mize hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyorum. Başkanımıza da, bakanımıza da huzurunuza teşekkür ediyorum.
Aslında uzun zamandır Düzce'de uluslararası marka olmuş bir otelin yapılmasını, kurulmasını arzu ettiğimi herkes bilir. Wyndham Oteller zincirinin bir halkasının da Düzce'de kurulacak olmasından son derece mutlu olduğumu ifade etmeliyim. Bugün gerçekten çok mutluyum. Neticede Düzce hızla gelişen bir şehir. Özellikle Business otel, iş oteli anlamında otel ihtiyacımız var. Ben bu yatırımın yapılmasında katkı sunan Wyndham Oteller zincirine ve iş adamı Muhittin Coşkun'a çok çok teşekkür ediyorum. Düzce'mize güzel bir eser kazandıracaklar. Biz de devlet olarak, belediye olarak bu yatırımın, bu işletmenin her aşamasında kendilerine destek olacağız. İnşallah 2025 sonunda Düzce'miz güzel bir eser kazanacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığı'nda yılbaşı tedbirleri koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder ile İl Jandarma Alay Komutanı Mustafa Tetik'in de katıldığı toplantıda ilgili kurum ve kuruluş müdürleri de hazır bulundu. Vatandaşların yılbaşında herhangi bir sorun ve olumsuzluk olmaması adına il genelinde önemli noktalarda uygulamalar yapılmasına karar verilen toplantıda yılbaşı tedbirleri masaya yatırıldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün 2024-2029 döneminde hayata geçirmeyi hedeflediği projelerle ilgili planlama ve koordinasyon toplantısı düzenlendi. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü Başkanlığı'nda Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Başkan Yardımcıları Hasan Günden, Okan Kaltu, Barış Bayrak ve Burak Coşkun'un yanı sıra İmar ve Şehircilik Müdürü Kalender Aydın ve Düzce Beltaş Genel Müdürü Üzeyir Yiğit de katıldı. Toplantıda Başkan Özlü'nün Düzce için 100 proje kitapçığında yer alan şehrin gelişimine katkı sağlayacak projeler masaya yatırıldı. Özellikle Tuhafiyeciler Kapalı Pazar Yeri, Kiremit Ocağı, 19 Mayıs Spor Kompleksi, Ulaşım AŞ İdari Binası ve Otobüs Parkı, Tarım Müzesi ve Akçakoca Kütüphanesi projeleri öne çıktı. Bu projelerle ilgili tüm hazırlıkların tamamlandığı ve ihale aşamasına gelindiği belirtildi. Toplantıda İmar ve Şehircilik Müdürlüğü tarafından yürütülen toplam 23 proje görüşüldü. Başkan Özlü projelerin Düzce'nin geleceğine katkı sağlayacağını vurgulayarak şehrin gelişimi için gereken tüm çalışmaların titizlikle planlandığını ve hayata geçirileceğini belirtti. Özlü 2024 yılını planlama ve tasarruf yılı olarak geçirdiklerini, 2025'te ise yatırımlara yönelik somut adımlar atacaklarını kaydetti. Düzce Belediyesi son günlerde Düzce Belediyesi ve başkan yardımcılarının isimlerini kullanarak vatandaşlardan yardım parası talep eden dolandırıcılara karşı vatandaşları uyardı. Düzce Belediyesi tarafından yapılan açıklamada belediyenin hiçbir şekilde vatandaşlardan para talep etmediği vurgulandı. Açıklamada Düzce Belediyesi'nin herhangi bir sebeple vatandaşlarımızdan para talep etmesi söz konusu değildir. İnsanların insani duygularını sömüren bu tür dolandırıcılara karşı dikkatli olunması gerekmektedir ifadelerine yer verildi. Belediye yetkilileri bu tür dolandırıcılık faaliyetlerine karşı vatandaşları uyararak şüpheli durumların belediyeye bildirilmesini istedi. Vatandaşlar yalnızca belediyenin resmi kanalları kullanılarak yapılan taleplere itibar etmelidir denildi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü tarafından Gümüşpınar Mehmetçik İlkokulu'nda öğrenciler ve öğretmenlere yangın güvenliği eğitim verildi. Eğitimde öğrenciler ve öğretmenlere yangın anında yapılması gereken doğru davranışlar, yangın söndürme yöntemleri ve güvenli tahliye konuları uygulamalı olarak aktarıldı. Ateş Savaşı tarafından gerçekleştirilen eğitimin amacı, öğrencileri ve öğretmenleri olası bir yangın durumuna karşı bilinçlendirmek ve güvenli bir şekilde hareket etmelerini sağlamak. Eğitime katılanlar yangın söndürme ekipmanlarını kullanarak yangınla mücadele teknikleri hakkında bilgi sahibi oldular.
Düzce ve sınırlarında bulunan Pürenli Yaylası yemyeşil doğası, temiz havası ve gölleriyle eşsiz bir manzara sunuyor. Metropol kentlere yalnızca birkaç saat uzaklıkta bulunan bu doğa harikası 4 mevsim boyunca sunduğu farklı manzaralarla büyülüyor. Pürenli Yaylası sakinliği ve temiz havası ile huzuru arayanların ideal adresi olurken aynı zamanda büyüleyici gölet manzarasıyla da görsel bir şölen sunuyor. Yayla doğanın tüm renklerini gözler önüne seriyor ve her mevsimde ayrı bir güzellik barındırıyor. Doğayla iç içe bir deneyim yaşamak isteyenler için Pürenli Yaylası unutulmaz anlar vaat eden bir mekan olarak öne çıkıyor. Bolu'da 26 yaşındaki görme engelli Enes Emin Şener hayata yüzmeyle tutunuyor. Doğuştan görme engelli olan Şener 16 yaşında yüzmeyle tanıştı. Annesinin desteğiyle haftada 2 gün yüzme antrenmanı yapmaya başlayan Enes Emin Şener, %72 görme engeliyle 2016 yılında Alanya'da düzenlenen liseler arası yüzme yarışına katıldı. Burada istediği başarıyı sağlayan Şener, 10 yıldır aksatmadan yaptığı antrenmanlarla haftada 1000 metreye kadar yüzebiliyor. Bir ayda toplam 5000 metreye kadar yüzebilen Şener'in tek hedefi milli sporcu olarak Avrupa Şampiyonası'nı kazanmak. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Bolu'ya yaptırılan Olimpik Yüzme Havuzu'nda Şener'in antrenmanları devam ediyor. Ayrıca eğitim hayatını başarıyla tamamlayan Şener, Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bölümünden mezun olarak Diyanet İşleri Müdürlüğü'nde memur olarak görev yapıyor. Hedefinin milli sporcu olmak olduğunu dile getiren Enes Emin Şener şöyle konuştu.
Ben Enes Emin Şener, 26 yaşındayım. %72 oranında görme engelim var. Ben liseyi İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi de Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden mezun oldum. Ve ben şu anda Diyanet'te görev yapmaktayım. Ben yüzmeye 2014 senesinde başladım. Aziz abimin görme engellilerin spora katılımıyla ilgili bir projesi vardı ve o proje sayesinde başlamış oldum. Ben haftada 2 gün antrenman yapıyorum ve en fazla 1000 metre yüzebiliyorum. Ben 2016 senesinde Alanya'da liseler arası yarışlara katıldım. Ve benim şu anki hedeflerim önce serbestte hızlanıp sırt üstü öğrenmek ve daha sonrasında ise il yarışlarına katılarak ardından il dışındaki yarışlara katılmak ve sonrasında inşallah milli sporcu olmak ve sonrasında inşallah nasip olursa bir kez de Avrupa şampiyonu olmak. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tesislerini haftada 2 gün kullanıyorum. Bize böyle bir imkan sundukları için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum.
İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen çalışmalar ile köylerin mevcut durumunun detaylı bir şekilde incelenmesi sağlanarak gelecekteki planlama ve projeler için güçlü bir temel oluşturulması amaçlanıyor. Düzce İl Özel İdaresi Pınarlar Köyü'ndeki bu başarılı çalışmanın ardından Düzce genelinde kentsel iyileştirme projelerine devam edeceğini belirtti.
Adapazarı Adnan Menderes Caddesi Yeni Cami ışıklarında M plaka şehir içi toplu taşıma aracı kırmızı ışıkta geçti. Bu esnada yaya geçidi üzerinden yolun karşısına geçmek isteyen vatandaşları da riske attı. Minibüsün kırmızı ışıkta yaya geçidinden geçerek trafik güvenliğini tehlikeye attığı ve yaya geçidinden geçmek üzere olan bir yayaya çarpmaktan kıl payı kurtulduğu anlar ise farklı bir araç kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Öte yandan olayın ardından aracın plakasını tespit eden Sakarya Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce kırmızı ışık ile hatalı sola dönüşten dolayı minibüs sürücüsüne 2196 TL ceza işlem uyguladı. Bolu'nun doğal güzellikleriyle ünlü Yedigöller Milli Parkı karla birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Yolların da karla kaplanması ile bölgeye ziyaretçi sayısı azalırken nadir olarak görülen kızılgeyikler Milli Park'a kadar indi. Karla kaplı Yedigöller'de gezen kızılgeyikler bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerası ile görüntülendi.